Merhaba arkadaşlar. Kızılcahamam içindeyiz. Ne mutlu Türk'üm diyeyi almak istedim. Şöyle. Arkası da mezarmış. Ee, şu bak.
Yani onu söyleyen ölüyor.
<laughs> Vadi ne mutlu Türk'üm diyen mi ölüyor?
He.
Nerede bu?
Ölsem de kalsam da bu Türk'üm arkadaş. Türk'üm. Ha, şurası şöyle. Burası Kızılcahamam'ın içiymiş değil mi? İçi de. Tam içi mi burası? <coughs> Hmm. Şöyle biraz e, köprülü möprülü içi. <laughs> Şurada köprü var.
Genelde bütün şehirlerde oluyor köprü.
Ama bu köprü he, böyle köprülü möprülü. Giriş, biz girişi geçtik de biraz içinden çekelim dedik. Burası Kızılcahamam.
Hafıza soğuk su.
Hastane.
Ya soğuk su var mı?
Güzelmiş Kızılcahamam. İftar sofrasına davetlisiniz. Ana güzelmiş gerçekten. Ha, köprüden geçti gelin.
Ne güzel.
Ha?
<coughs>
Kızılcahamam da şey gibi.
Ha bak.
Ankara gibi.
Ee, evet güzelmiş. Ana ne kadar güzelmiş. Anam apartmanlar da var ne güzel. Ben e, böyle olmasından
Burada bazlamacı var. Ne değil lan?
Ya Ankara neyse Kızılcahamam da aynı.
ziyade şeyi tercih ederdim.
He?
Yani şey tercih ederdim ben. Mesela böyle eski evlerden falan şunun gibi.
Fırın vardı şurada.
Heh, öyle tercih ederdim.
Güzel.
Fırın yok. Fırını kaybettik.
Ya yolumuzda daha kırk tane şey var, bazlamacı var.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde. Aycan Ticaret Çarşı.
Hep bazlama ekmek.
Fırın yok. Fırını... Ha şurası. Kısmet bazlama tözleme.
Gözleme değil, bazlama.
Ha işte bazlama gözleme. Kısmet bazlamadan e, bazlama alacak.
Şuradan alak ya.
Şöyle.
Herkes gel.
Hı. Şu şekilde duruyoruz.
Ama adam çıkacak herhalde ya.
Fırın. Aa Fetih fırın. Fetih fırın da var.
Evet mi?
Oraya girek ya, duracak yer yok.
Evet şu şekilde.
Fatih Fırını.
Fetih fırın. Fetih. Fetih.
Abi öyle bir duruyorlar ki.
Başka fırında mı var? Terzi Mustafa var.
Kardeş yol yok mu?
<laughs> Evet şöyle.
Park edecek yer yok. Şuraya durayım bari iki dakika.
Dur da iki dakikada.
Bazlama gözleme var şurada. Sıcak fırında. Buranın gözlemesi meşhur.
Burada var mı bazlama göz?
Hmm, bakalım. Şu eski evlerden değil.
Var. Buna ne satıyor?
Bak. Eskiden böyle dışarıdaydı merdivenler evlerin. Aha bak. Şöyle.
Kaç tane alayım? Dört tane alayım ben bunu.
E al dört. Dört tane al. Ekmek de al o zaman. Şu şekilde. Şöyle Kızılcahamam'ın
Zaten karnımız doyurdu.
doyurduk gibi bir şey oldu. Şöyle. Bir de otuz otuz basmadım diye bakıyor tekeri.
Önce.
Bu şekilde arkadaşlar boş bayisi var şurada. Burası
Ama arkadaş bu, bu kenar arabalara bak arkadaş ya. Her taraf araba nasıl?
milletin He, evet her taraf araba. Şöyle buralar dükkanlar, dükkanlar. Burası merkezi bir yer herhalde. Şey, ne bileyim şöyle.
Nasıl hiç?
Neyse bir durduralım. Çıkınca. Evet, buradan ekmek aldık. Bundan sonra ikinci vlogda burası Kızılcahamam'ın içiymiş. Yavaş yavaş dışa doğru
Ya çakmağın var mı?
Ne enişte?
çıkıyoruz.
Çakmağın var mı?
Var var.
Dışa doğru çıkıyoruz. Buralarda
Şey.
oteller var burada. Bunların içinde şey mi var, hamam mı var? Otellerde.
Şimdi asıl ormanın içine gidiyoruz abi.
Normal otel değil mi bunlar? Düz otel. Restoran var. Evet, şu anda e, yağmur yağmaya başlamış bulunmaktadır. <laughs> Soğukta <laughs> ta Ankara'dan gelip buraya piknik yapmak istedik.
Büyükşehir Belediyesi.
Ya hava, havayı bile bile lades dedik. Çünkü şöyle
Kartal'a bak ya.
because çünkü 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 milli Aa, güzel olmuş ama.
Kartal yapmışlar, gördün mü yukarı?
Acaba çekebilir miyiz kartalı? Hmm, güzelmiş. Çok güzelmiş. Şu da kartal. Yani orman olduğunu belirtmek için büyük bir, bu da kartal. Kartalın üstüne önün altından geçiyoruz. Şöyle kanatları falan var. Şöyle geçiyoruz.
Ha, burada para, para mı gidiyor?
Hmm.
Hoş bulduk abi.
Evet.
Yo var var. İşte. Buyurun. İyi bayramlar. Sağ olun.
Böyle yine de yağmurlu olmasına rağmen herkes böyle gelmiş. Ha, şurada suyun yanında oturmuşlar.
Kapalı gördün mü?
He, kapalı da biz bunu kapalı bulacağız. Ha var ya, ha, yukarılar dolu.
Bakacağız daha yukarıda dolu. Milli Park bura. İşte çam ormanı bura abi.
Burası mı? Ha. Burası çam ormanıymış.
Bak yukarılarda oturma yerleri var.
Paralı bir yer.
Ha şura boş değil mi?
Ee, boş. Ha, şura boş.
Nere?
Yok, orada dolu. Şurada dolu.
Tepesi kapalı.
Tepesi kapalı da dolu. Girdik. Şöyle şurada bir yer boş.
Nere?
Şu evin arkasında.
Boş mu ora?
Evin arkasında boş bir yer var.
Üstü kapalı.
Ee, orası boş.
Çeşmede var mı?
Oralar.
Bakalım buraya. Ya da yukarı çıkalım.
Başka daha yukarıda demek ki var, öyle mi?
Bura ormanın içine kadar gidiyor. Ta tepeye çıkıyor zirveye.
Ha.
Büyük değil mi?
Şuralar boş mu bilmiyorum da.
Buralar daha çok dolu.
Kapının ağzı boşta. Ha, belki de doludur, bilmiyorum ya.
Nere boş ya?
Orada gördüm bir yer boşta. Böyle gidiyoruz.
Ora otel.
Bura otel mi?
Cam otel ha.
Burada hamama mı giriyorlar? Herhalde hamam var.
Hamam aşağıda.
Et mangal burada zaten varmış bak, hazır. Millet hiçbir şey almamış. Gelmiş yiyip gidiyor.
Bunlar da büyük var.
Doluymuş bak. Bunu da öğrenmiş olduk. Şöyle gidiyoruz. Çam ormanıymış böyle.
Oralarda yok mu?
O delik deşik yollarla.
Şurada su var aslında. Buralarda bulsak suya yakın yerde.
Çeşme var.
Tam tepeye çıkaracağım sizi zirveye.
Atilla kapaklı değil ki oralar.
Nereye kapalı? Herkes oturuyor baksana mangalını. Şeyini yakmış.
Yakmış.
Yağmurda eriyeceğiz mi diye.
Yapmış da.
Millet yağmurda e, kapa, üstü kapalı yer yok yani demek istiyorum.
Ya yapmış. Yer bulamaz.
Ya böyle oturma yerleri varmış. Bunları da yapmışlar.
Üstü kapalı değil.
Ay ormanın içinde de.
Yani şunlar bak şun yok Atilla, göremiyorum burada.
Yukarılarda var mı?
Oralarda dolu hep.
Millet bulamadığı için açık maçık ne.
Oturmuş öyle.
Ama yağmur kötü.
Yağmaz abla tek tük atıyor öyle ya. Herkes oturmuş mangalını yapıyor. Ne yağmur?
Nereye buralar hep dolu.
Ha şurada bir tane var ama.
Hani?
Şurada bak. Oturmuş da mı?
Dolu.
Nasıl dolu ya? Herkes buraya mı gelmiş?
E dedim ya çıkmış gelmiş insanlar.
Aman bir de soğukta bile gelmişler.
Erkenler.
Ya bu ne biçim bir e, oturma yeri olmayan bir yer. Hiç beğenmedim ha.
Neyi beğendin?
Burayı beğenmedim. Çünkü yani burası piknik alanı ama burada oturma yeri yok.
Nasıl yok?
Çok az yani insanlar var da.
İnsanlar var.
Yani düzlük
Şurada boş değil mi lan?
Nereye işte?
dolu.
Burada dolu.
Bir yukarı çıkalım da aşağı doğru geri ineriz. Tepeye çıkaracağım sizi. Zirvede şey milli park var. Geziyoruz.
Bunlar boş işte lan.
Hani enişte?
Buralar boş değil mi? Boş.
Yok yok dolu. Görmüyorum dolu.
Enişte hiç boş yer görmüyorum ben.
Dolu dolu.
Allah.
Dolu aliriza. Hepsi dolu, hepsi. Şu arabaların hepsini kapmış. Ne kadar e, garip yani.
Şurada mı dolu?
He- Hepsi dolu. Şurada boş şey var. Kapaksız yer var ha şurada. Şöyle bir garip bir yer var.
He, normal bank.
Ha şu hep de dolu, hep dolu. Allah Allah.
Lan buradan yanlış gidiyoruz, dur. Soldan gidecektik.
Çok aa.
Nasıl oldu?
Yani bu kadar insan buraya madem geliyor.
Lan.
Yani güzel bir yerler yapın. Korunaklı şöyle, toplu toplu şöyle. Şunlar da
Heh, bak şunların günlüğü de bir milyar abla.
bir milyon.
Ne?
Yani kişi başı bin lira. Şu çam bungalow evler var ya bak.
Hmm, anladım.
Reklamını yapıyorlar diye Kızılcahamam'da.
Hmm. Bu şekilde.
Burası hamam mı?
Yok hamam değil, şu evler var ya enişte bak bungalov.
Soğuk su bungalov orası falan.
Aha şöyle oturma yerleri de var.
Ama oralar güzelmiş. Paralı mı oralar?
Tabii canım, orası saat ücreti falan veriyor. Yani şey.
Ne kadarmış ki? Çok pahalı değilse gidip onlar oturar.
Var mı bir tane yer bulamadık.
Donmaktansa.
Donmayız ki araba yanımızda. Yukarı doğru çıkalım bakalım. Millet yürüyüş yapıyor.
Şunlar boş mu?
Bak bakayım.
Yok, dolu. <laughs> Dolu dolu. Suyun yanlarını kapmışlar. Şunlar boş ama onlar şey.
Götümüze baka baka.
Ee.
Hiç um- umduğumuz gibi de- umduğum gibi değil.
Götümüze baka baka gidiyor.
Yok canım. Niye bakacağız enişte? Amaç zaten ormanın içinde. Arabayı çekeceğim, götümü yanaştıracağım ateşe.
Burada bir şey var.
Üşüdünüz de oturursunuz.
Düz var, düz, düz.
Düz yerler var, şey var. Oturak var başka bir şey.
Kapalı yerler pek yok.
Mangal yeri falan yok. Baksana. Ha burada
Ma
Aa var.
var. Bunlar da.
mangalımız yanımızda var ya, mangal yeri.
Mangal yeriyle ne işimiz var?
De kapalı bir yer olsaydı hani rüzgarı keserdi.
Yakarız onu.
Kapalı yer yok. Kapalı yerler hep kapatmış.
Bir gelen pişman, bir gelmeyen pişman. <laughs>
Kapatmış, kapatmışlar onu.
Ha şurada da çeşme varmış aslında. Millet çeşme başlarını çeşme başlarını almış.
Ne var da yeri yok burada. Burada.
Çıkarız yukarı bakarız. Geziyoruz, durun paniklemeyin.
Bir şey yok bak.
Millet dağ tepe ormanın içinde.
Gerçekten paniklemiyorum. Vallahi bak. Emin ol gayet sakinim.
Gördün mü abla çam ormanını?
Aa, şuralarda şöyle işte. Millet oturmuş oralara. Şuralar düz bak.
Var da. Böyle bir yer yok.
Böyle oturmuşlar.
Evet.
Bir yer bulup biz de oturacağız şunlardan.
Şey.
Ne yapacağız? Şu tarafta vardı.
Millet bir dünya odun getirmiş.
Biraz güneşlik bir yer oturmak lazım. Ha, şurada bir yer var da. Biraz daha güneş.
Yukarı kadar gidiyor herkes, baksana.
Yukarı da gitsin işte.
Araya araya araya. <laughs> Evet, şöyle. Bunlar da ay ayrı bir para mı alıyor bunlar?
Hatay'a termal otel diyor bak. Ora otel abla.
Restoran.
Ha, orası otel mi? Şöyle. Çamlar. Evet arkadaşlar. Ee, geldik. Kızılcahamam'ın içinde. Bu dağın başına doğru
Arıyoruz arıyoruz değil.
gidiyoruz.
Daha iyi bir yer var mı?
Abi herkes buralara oturmuş. De.
E, ne yapsın?
Mangal niyetine yukarıda.
Mangalımız var ya. Mangal her şeyimiz yanımızda.
Mangal var da yer yok yer.
Şöyle yer var oralarda da üstü kapalı yok yani.
Üstü kapalı aşağıda.
Onlar aşağı.
Bir çıkak inek aşağı bakalım.
Biz nereye gidiyoruz acaba? <laughs>
Yukarıda zirvede var bir yer daha.
Burada yok ki Atilla.
Oraya bakacağım.
Buralarda daha yok ya.
Yok, bir zirvede bir yer daha varmış. Kapalı mı?
Kapalı değildir de yol kenarı böyle güzel. Oturmalık yer.
Manzaralı. Evet arkadaşlar, şöyle çekiyoruz.
Burada buralarda yok.
Atilla, çok mu dolanıyoruz ne? Ay karnım ağrıdı.
Değil mi? Yer buldum vallahi, şuraya gireceğim.
Gir burada.
Vallahi orada on numaraymış ha. Üstü kapalı yer bulamayız da.
Ha, şurada var.
Ha, orada iyiymiş.
E, oraya gidelim. Orası en iyisi. Çeşmenin dibi Atilla. Hı. Çeşmenin tam dibi.
He.
Anam.
Dur şöyle yanaşayım oraya.
Hı.
Merdiven çıkmayalım diyorsanız aşağıda bir oturma yeri daha var.
Yok ya, boş orada.
Şurada tam köşede.
Bilmiyorum köşeyi. Merdiven çeşmenin yanı daha iyi bence.
Ne götürüyor?
Dur biraz daha yanaşayım mı?
Yanaş.
Yolda mı kaldım?
Ne bileyim.
Şuraya doğru yanaşayım biraz şöyle.
Öp kendini. Çok ilginç. Aa, bunlar gidiyor oraya.
Ne?
Bunlar mı oraya gidiyor?
Bakın bir.
Yok. Orada. Bakayım. Kapatayım şimdi arkadaşlar. Bakalım.
Ee,